Şimdi buradan Uber'den çıktık. Belfast sokaklarında yürüyüp kaldığımız otel devam ediyoruz. Evet, müzik opera binası. Evet. Bu cadde boyunca biraz yürüyeceğiz. Sonra yemek yiyeceğiz. Evet, böyle. Zaten burada e, gece onda hava kararıyor. Ona kadar hep böyle aydınlık. Sabahtan beşte falan hava kararıyor. Evet. Böyle bir Leonardo Otel. Evet. İrlanda, Kuzey İrlanda, Belfast sokaklarında böyle dolaşıyoruz. Bir saat kulesi.
Ben de çok, ben de çok şey yapınca hiç araba yoksa ben de
Binaların güzelliğine bakın. İskoçya'da böyle. Binaların güzelliğine bakar mısın? Evet, bina neymiş bakalım. The County Church in Ireland. Assembly Building Church in Ireland diye yazıyor binada. Bak bak bak, şu binaların güzelliğine.
Buradan sağdan devam edelim böyle.
Bu binanın, bu, bu binanın şeyi ne?
Burası Progressive e, Building e, Society diye geçiyor. Progressive Building Society.
Bu sosyal, evet. Society, Building Society aslında sosyal amaçlı kullanılan bir bina. Bizde olsa saray olarak kullanılır.
Diyorlar, onlardan devam ediyor.
Evet, saat kulesine doğru gidiyoruz.
Değil hala duruyor.
Belfast sokakları böyle.
O duvarlar yine şey alakalı yerler değil. Geçebiliriz. Yapalım. Tamam. Devam mı? Düz devam. Buranın eee ana meydanlarından biri ya da mahalle değil, meydan değil sanırım.
Evet, Belfast sokaklarında yürümeye devam ediyoruz.
Mahalle. Eee Katedral Mahallesi diye geçiyor. Katedral Quarter diyorlar. Katedral Mahallesi. Saint Anne Katedrali biz önünden geçtik.
Şimdi burada
Oradan alıyor adını. Saint Anne Katedrali adını nereden alıyor?
şu anda buranın saatini saat altı buçuk yedi.
Ya kilisenin yapıldığı, katedralin yapıldığı arazinin sahibi eee Luther, London, onun
İstanbul'da saat dokuz.
var. Bir de Hazreti Meryem'in annesi
Demişse bu saat farkını nasıl halledebilirsiniz? Evet. Belfast'ta öyle sokaklar var ki bir sokağa duvarla çevirmişler. Protestan, Protestanların yaşadığı yer, bir sokağa çevrilmişler duvarlarla Katolik Hristiyanların yaşadığı yer. Yani zaten Cumhuriyetçilerle Cumhuriyet isteyen tarafla İngiltere'de kalıp Cumhuriyet istemeyen taraflar arasında yıllarca doksan sekize kadar, bin dokuz yüz doksan sekize kadar savaşmışlar. İ R A diye bir örgüt var Güney İrlanda'da, yani İrlanda Cumhuriyeti'nde. O Kuzey İrlanda'nın ayrılmasını istememiş.
Onlar da ayrı kalmak istiyor çok. İş yerinde de var olması lazım. Yani bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Tony Blair bu işi barışmak olarak yürütmüş. Evet.
Kürdişler ben de orada var.
Şurası da eski gibi. Harp, bundan sonra yarın itibariyle çok göreceksiniz. Harp İrlanda'nın milli sembolü.
Yola paralel o sarı çizgiden yürümeyelim.
Gelmiyor gibi. Hadi geçelim.
Evet. Evet.
Oraya çok artık dibinin dibinde çok yaklaştık.
Doğru.
Ay.
Çok yaklaştık.
Doğru.
Chapel Lane, sokağa yıkıldığı burası.
Burada bir bar.
Çanlar kim için çalıyor? Görün tabii.
Kutsal dükkan.
Evet ya.
Eğer güzellik salonu isterseniz orada da güzellik salonu varmış.
Body Shop.
Saint Mary's Hall, Mary Kilisesi burası.
Saint Mary's Hall.
Sol taraf.
İrlandalılar biraz daha inançları aşmışlar.
Hazreti Meryem adına adanmış bir kilise. Gelin buradan gidelim.
Evet, daha katılar.
Böyle göstererek göstereyim. Burada
Kim kaldı geride? Heh.
bakın internette falan çok görürsünüz. O yüzden gösteriyorum. Hep duvar resimleri.
Evet.
Şunu da görürsünüz. Hani Google'da falan Google'layınca çık çıkar.
Ay yavrum bak öyle.
Yine burada Our Lady, yani Meryem Ana'ya adanmış kiliselerden biraz bakın vitrajlara bakın güzelliğine. Şahane değil mi? Muhteşem. Bakın tam e, Şapelin altarını yani ne tam mihrap dışarıdan görüyorsunuz gibi düşünün. Cami mihrabı gibi. Onların da altar deniyor. Dışarıdan görüyorsunuz. Muhteşem bir detay. Bu yani bunu da çıkan e, sanat eserlerinden sanat ya bir sanat eseri çünkü sanatçı.